Bu hafta Göller Diyarı, Güller Diyarı Isparta'dayız. Isparta'nın Yalvaç ilçesinde bizleri hem tarihin izleri hem de renkli bir halk kültürü bekliyor. Benimle Yalvaç'ı keşfetmeye ne dersiniz? O halde Çat Kapı programı başlıyor. Buyurun.
Yavaş yavaş. Dök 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 dök. Ondan bunu veriyoruz. Oradan hemşire hanıma veriyoruz. Onun içini koyuyoruz. Saca atıyoruz. Şu gören gibi pişiriyoruz.
Buyurun.
Emine Bay, evde misiniz? Yük etmeye geldik.
Evdeyiz, evdeyiz. Buyurun, buyurun. Hayırlı uğurlu olsun, buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Çoklar binler yaşa kızım. Dirin gelsin ölün çıksın kızım. Başın bahtın göğsün.
Bağkonak, geleneklerin, göreneklerin, örf ve adetlerin günümüzde de yaşatıldığı bir köy. Geleneklere olan bu bağlılık kına gecelerine de yansıyor haliyle. Bağkonak'ta kına geceleri gelin okşama olarak adlandırılıyor. Bu gelinin baba evinde geçirdiği son gece. Yakınları onu yalnız bırakmamak, yeni hayatına başlarken ona destek olmak için çoktan kız evini doldurmuşlar. Gelin de yöresel kına giysisini giymiş, odadaki yerini almış.
Gece mi?
Konuklar geldi, vakit tamam. Şimdi söz yöresel kına türkülerinde. Gelinin baba ocağından ayrılacak olması kız evine hüzün getiriyor. Kına türküleri de ayrılma vaktinin geldiğini söylüyor. Gelini yeni bir hayat, yeni umutlar beklese de ayrılık gözyaşı da getirir. Kırmızı tülbendin gizlediği gözyaşlarına mutluluk karışıyor belki de. Artık kına yakmanın vakti geldi. Evliliğini uzun zamandır sürdüren yakın akrabalardan biri yakıyor kınayı. Onun da evliliği uzun ve mutlu olsun diye.
Bilezik. Yerine düşmemiş yazık, yerine düşmemiş yazık, kardeşim kınan kutlu olsun. Yarenim ağzı tatlı olsun.
Kına geceleri yeni bir yaşamı, yeni bir yuvayı müjdeliyor. Konuklar da kurulacak bu yeni yuvaya katkıda bulunmak, geline bir hatıra bırakmak için türlü hediyelerle gelmişler.
Kızın dayısının hanımından koldan kılmaz bir eşarbı var. Allah onun oğluna kızına da göstersin.
Hediyeler bir bir sunuluyor.
Kendine ahiret mamilliği versin.
Birlik ve beraberlik bir kına geleneğinde yeniden can buluyor.
Üç gün döşek, dördüncü gün toprak nasip eylesin. Huu! Komşusundan bir çarşafı var. Allah onun oğluna kızına da göstersin. Kendine ahiret mamilliği versin. Huu!
Hani başka ya?
Amcasının hanımı Hürriyet'ten bir yazması var.
Bu kadar namaz. Bu da namaz.
Avrupa'dan gelmiş. Onun oğluna da göstersin. Huu!
Namaz.
Hasan amcasının hanımından hacıdan gelmiş bir seccadesi var. İpek, üstünde namaz kılsın. Allah kabul etsin. Çocuklarına ömür versin. Huu! Teyzesi Faden'den bir semaveri var. Kuzinenin üstünde su kızdırsın. Çemberini, tülbendini yıkasın. Huu!
Kadınlar ne güzel.
Yöre kadınları tarafından çalınan def ve söylenen yöresel türküler eşliğinde oyunlar oynanıyor şimdi de. Artık hüzünün yerini mutluluk ve eğlence aldı. Ne de olsa kına gecesi bir düğünün, bir kavuşmanın da habercisi.
Kalmadı yeniler. Güzel bir kaşıkları. Hep yere gelmiş aman. Kanlılar vay vay. Türkmen neler aman aman. Ne diyelim ağlayalım, yavrum kocanı söyle.
Efendim ben çok özendim. Eminim ekran başında bizi izleyen hanımefendiler de özenmiştir. Haliniz vaktiniz yerindeyse Yalvaç'a gelin, Bağkonak köyüne uğrayın ve kesinlikle denk gelirseniz oğlan okşama ve gelin okşamaya katılın.
Nerede? Nerede?
Oğlan okşama değil, oğlan okşama.
Nerede? Oğlum akşama. Sıra çaldı
Duvarlar. Aleyhimiz kal kal, şen oğlumuz gel. Aleyhimiz kal, şen oğlumuz gel. Kalem oynar oynar taş üstüne.